Merhaba Başak Burcu'nun kadınları ve erkekleri. Şubat ayının 3. haftasına giriş yaptık. Şubat ayının 3. haftasında Başak Burcu kadınını ve Başak Burcu erkeklerine bakalım nasıl bir enerji içerisinde göreceğiz. Bakalım Başak Burcu kadınlarını üzen, yıpratan, sinir eden, kandıran, duygularıyla oynayan insanlar tekrar hayatlarında olacak mı ya da artık hayatlarından çıkıp gidecekler mi? Maddi olarak sıkıntılarını çözülecek mi, çözülmeyecek mi? Hepsini şimdi öğreneceğiz. Aynı şekilde Başak Burcu erkekleri için de kariyer anlamında iş dünyanız nasıl olacak, aşk dünyanız nasıl olacak? Bu haftaki Şubat 3. haftası itibariyle Başak Burcu erkeklerinin duygu yoğunluğu neden olacak? Hepsini soracağım. İlk önce Başak Burcu kadınıyla yorumlarıma başlayacağım. Daha sonra Başak Burcu erkekleriyle devam edip yorumlamayı bitireceğim. Videoyu sonlandıracağım. İlk önce Başak Burcu kadınları için Şubat 3. haftası itibariyle. Evet. Başak Burcu kadınları kendinizi öyle bir koruma altına almışsınız ki hayattan korkularınız, hayata karşı endişeleriniz, hayata karşı verdiğiniz mücadelelerinin ve para sıkıntısı çekme korkusu, hayatınızı idame ettirememe korkusu bu hafta itibariyle tavan vaziyette gözüküyor. Başak Burcu kadınından yalnızca kendinizi eksik gördüğünüz, kendinizi tamamlamak istediğiniz ve kendinizi hayatın akışında yani kendiniz için alacağınız eğitimler, kendiniz için yapacağınız alışverişler ve kendi egonuzu tatmin edecek olan o bilgi için ya da gördüğünüz zaman kendinizi iyi hissettirecek o objeyi hayatınıza almak isteyeceğiniz bir haftaya giriş yaptınız. Belki ben Başak Burcu kadınlarında şunu gördüm ki savaşmak için ilk önce Allah'ın izniyle demek Başak Burcu kadınını artık olmazsa olmazları arasına girmiş olarak gördüm. Başak Burcu kadını imansal olarak bu hafta inanılmaz derecede yükselişe geçiyorsunuz. Özellikle belki de iman hususunda ya da Allah'la birebir yakın olmak için, meleklerinizle yakın olmak için biraz daha entelektüel yanınızı, biraz daha psişik duygularınızı harekete geçirmek için ya bir mum, tütsü, işte etraftaki havanın kokusunun değişimi ya da işte psişik yanınızı harekete geçirecek bir kıyafet, bir koku, bir tarak, bir obje, bir kolye, bir yüzük, artık bu sizin neyse sizi Allah'a yakın hissettirecek olan bir seccade, bir başörtüsü, bilmiyorum. Bu hafta sizin yükseliminiz bu yönde olacakmış Başak Burcu kadınları ve siz bir bütçenin, bir paranın harcanması hususunda ya da gelmesi hususunda darda iseniz veya elinizdeki bütçeyi koruma altına almak için ilk önce kendinizi bir bu hafta bir kalkan gibi koruma kalkanını alıyorsunuz. Sanki bütçenizi tutacaksınız, kendinizi tutacaksınız. Yalnızca ve yalnızca hani böyle rahibeler ya da mabet için gidilen yerlerde kendinizi özel hissetmek için giyilen kıyafetler, kutsamalar veya kendinizin ruhani anlamda yükseltme çabaları için harcayacağınız bir enerjinin içerisinde gördüm Başak Burcu kadınlarını. Bu hafta sizin enerjiniz bu şekilde gözüktü bende. Yalnızca ki ve yalnızca ki harcamalarınız ve yani bir erkek arkadaşınız ya da eşinizle de olacak harcamalarınız çok mantıklı ve dikkatli gözüktü. Yani hiçbir israf yok, hiçbir şekilde boşa harcama yapılmıyor. Tamamen tutarlı ve diktatör. Aynı zamanda da o psişik yanınızı harekete geçirebilecek. Belki bir yemek yaparken o baharatın size vereceği o güzel kokunun, bir zencefil kokusu ya da bir zerdeçal kokusu gibi böyle ince kokuların sizi yükselttiği anlar yaşayabilirsiniz bu hafta. Başak Burcu kadınları vesaire, defne yaprakları falan, nane kokusu, şu ıhlamur kokusu falan, hani tütsü kokusu, yani tütsü ama yemek yaparken olmayacağı için soğan, sarımsak kokusu girmesin ama konular kötü değil mi? Ben de sevmiyorum soğan, sarımsak kokusunu ama çok severim. Özellikle sarımsağı yutuyorum ve çok bayılırım. Bu sarımsak soğan kokusu haricindeki bu aromatik kokular bu hafta sizin ruhani anlamda yükselişinizi ve psişik yanlarınızı harekete geçirecekmiş Sayın Başak Burcu kadınları. Hayatınıza bir takım seçenekler ve şıklar meydana gelecekmiş. Sizin bu ruhani yükselimlerinizdeki anlarda öyle mi yapılmalı, böyle mi yapılmalı gibi ikilemde kalabileceğiniz zaman aralıkları olacakmış. Belki eşinizle, partner eşinizle aranızdaki o ince çizgideki o bağı koparıp, yani o İletişimdeki o ince çizginin bile öyle mi yapsam, böyle mi yapsam gibi karşı tarafı incitmemek ya da karşı tarafın biraz bakalım muhabbet etsin, sohbet etsin gibi laf atmak gibi, ne laf atsam da benimle muhatap olsa ya da nasıl, yani böyle çok ince çizgilerde olabileceğiniz bir hafta sizi bekliyor Sayın Başak Burcu kadınları. Daha fazla, daha fazla, daha fazla size anlatmak isterim. Fakat maalesef ki diğer burçların da yorumları olduğu için bu kadar size yorum yapabiliyorum. Başak Burcu kadınları, şu an YouTube sayfamdan sesleniyorum size. YouTube kanalıma üye olursanız Şubat 4. haftasında da görüşmek nasip olacaktır. Ben de yoluma tabii ki devam ederim. Sizin aboneliklerinizle birlikte şahlanmayı planlıyorum. Şimdi Başak Burcu erkeklerine iyi haftalar diliyorum. Başak Burcu erkekleriyle devam etmek istiyorum. Bakalım Başak Burcu erkekleri Şubat 3. haftası itibariyle enerjimiz ve yükselenimiz nasıl olacak? Kartlarımda nasıl görüyorum Başak Burcu erkeklerini? Başak Burcu erkekleri Şubat 3. haftası itibariyle bakalım nasıl bir enerjide olacaksınız? Başak Burcu erkekleri artık her şey rayına oturmuş. Tamam, her şey güzel, her şey yolunda. Fakat sizin sıkıntıların, sizin kalp kırıklıklarınız aslında bu sağlık sorunları ve pandemiyle ilgili sıkıntılar Başak Burcu erkeğini inanılmaz derecede etkilemiş. Her şey, bütün sistem oturmuş ve sizin artık kalbiniz kırılmaya başlamış. Özellikle Şubat 3. haftası itibariyle bu kalp kırıklığınızın artık tavan yaptığı bir haftaya giriş yaptınız. Çünkü her şey bu sağlık problemleriyle ilgili kaynaklanan sizin gidememeniz, iletememeniz ya da koşullanamamanız hayata artık siz Başak Burcu erkeğini inanılmaz derecede sıkmış, terk etme boyutuna varmışsınız diyebilirim. İşinizi, gücünüzü terk etmek. Her şeyi yaptım ettim ama abi buraya kadarmış, benim dayanma limitim de buymuş deyip bir an böyle kurduğunuz yeri terk etmek isteğiniz olabilir ya da ya benim kurduğum iş ya da kurmuş olduğum hayat şöyle bir beklemede kalsın. Ben başka başka yönlerde, başka yollarla bir savaş hareketine geçeceğim. Hayata dair başka bir yerlerden renk bulup başka yerlerle hareket etme eyleminde olacaksınız bu hafta Başak Burcu erkekleri. Kurmuş olduğunuz iş, kurmuş olduğunuz hayat ve kariyer anlamındaki potansiyel yeriniz neyse sanki o işi başka insanlara, bu özellikle iki kişi, İki kişi olmak şartıyla iki kişi hayatınızda bu işi idam ettirin. Siz benim yerime bakın. Ben farklı bir yerde olacağım. Sizin bir sağlık probleminizden kaynaklanan bir sıkıntı da gözüktü. Bunun akabinde Başak Burcu erkekleri bulunduğu pozisyon ve duruma göre iki kişiyi bu hafta kariyer anlamındaki olduğunuz yere görevlendirmeniz söz konusuymuş. Ama siz bu durumda tabii ki boş durmuyorsunuz. Siz de bu iki kişiyi yerinize bulup başka işlerle mücadele ediyorsunuz diye gözüküyor. Çünkü irtibatlarınız çok fena şekilde bu hafta artış göstermiş. Siz bir insan bir telefonu kapatıyorsunuz, birisi onu diyor, işte sanal alemde bir şeyler çıkıyor. Onlara da biraz kafa patlatmak istediğinizden dolayı biraz kendi bulunduğunuz pozisyonu da savsaklamak, işte bu pandemiyi bahane edip biraz o kendi olduğunuz yerden ayrılmak ve yeni bir işte kendinizi bulma çabasında görüyorum. Başak Burcu kadın, Başak Burcu erkeklerini, Başak Burcu erkekleri her ne olursa olsun bulunduğunuz yerdeki sorumluluğu kabul etmeniz gerekiyormuş. Sorumluluklarınızdan bu hafta kesinlikle kaçmayın. Başka işlerde bakın öyle bir durumlar olacakmış ki size biraz önceki bir açıklamalar yaptım. Evet hani dedim bulunduğunuz pozisyon her şey rayına oturmuş. Rayına oturmuşken başka işleri de öğreneyim falan filan derken işte iki kişiye bırakacaksınız o işi dedim ya. O aslında işte bu sağlık problemi, çünkü sizin aklınızı çelmek isteyen şeytani güçler, sizi işinizden alıkoymak isteyen o psikopat ruhlar, sizi böyle konumunuzdan edelim de bu da görsün bilmem nesini, hani hayata dair biz gördük o da görsün diye böyle sizi sürekli o iş var abi, bu iş var abi, sen benim yerime bak ya da ben işten izin alayım, sağlık problemim sıkıntıda deyip hani mesela kamu sektöründe de olabilirsiniz ya da devlet bünyesinde çalışan bir kişi de olabilirsiniz. Sizi böyle konumunuzdan almak, hani kovulmanızı sağlamak için böyle size habire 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 insanlar telefon açacakmış. Sakın bunlara gitmeyin. Sizin melekleriniz tamam yanınızda. Siz çok sağlam, ayakları yerine sağlam basan insanlar mısınız ama kendi işiniz neyse onun sorumluluğunu üzerinizden başka insanlara vermeyin der kartlar. Bu hafta Başak Burcu erkekleri buna muhakkak muhakkak özen göstersin.
Yoksa o kurduğunuz kalelerde patır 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 hayatınız falan allak bullak olacakmış. Evet, biliyorum her şeyden çok sıkılmış olabilirsiniz. Artık hayat çekilmez olabilir. Yeni heyecanlar, yeni enerjiler, yeni duygular yaşamak istiyor olabilirsiniz ama bu hafta değil Başak Burcu erkekleri. Bu hafta değil. Bu hafta yapılmayacak bir şey. Buna dikkat edin. Kartlarım Başak Burcu erkekleri için bunları söyler. YouTube kanalıma, şu an size seslendiğim kanala üye olursanız Şubat'ın 4. haftasında da görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.